Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği esaslardan birisi kün emri. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yegûle lehu kün feyekun. Allah bir şeyin olmasını murad ettiğinde ol der ve o şey olur. Alemin yaratılışı kün emriyledir. Allah alem olsun demiş ve nasıl takdir etmişse ona göre alem olmuştur. Sübhane ceale kün masdaral kevn denilmiştir. Yani Allah kün emrini kainatın mastarı kıldı, kainatı oradan çıkardı. Ve Sübhane men ceale hazainehu beynel kaf ve nun denilmiştir. O zatı tenzih ederiz ki onun hazineleri kaf nun arasındadır. Yani kaf nun kün emri oluyor. Kaf nun tezgahı deniliyor. Allahu Teala'nın dilemesiyle dilediği şeyler dilediği tarzda meydana geliyor. Bizler bir ol emriyle bir şey meydana getirebilecek durumda değiliz. Bu noktada ol emrini anlamamız belki bir derece zor ama imkansız da değil. Çünkü teknoloji o noktaya doğru gidiyor. Ne gibi? Mesela eskiden televizyonlar elle açılır kapatılırdı ve düğmesiyle kanalları ayarlanırdı. Sonra kumanda çıktı. Uzaktan bu iş halledildi. Artık bazıları düşünceleriyle de kumandayı yönlendirebiliyor veya sesiyle, cep telefonlarındaki sistemde de o var. Birisinin adını daha önce kaydetmişseniz onun adını söylediğinizde telefon orayı arıyor. Yani telaffuz etmeniz yetiyor. Ve bazıları bunu düşünceyle de yapabiliyormuş. Teknoloji o noktaya doğru kayıyor. Herhalde günün birinde düşüncelerimizi ekrana yansıtabilirsek, mesela karşımızda ekran var ve o ekrana düşüncemizi yoğunlaştırarak diyoruz ki şimdi Ağrı Dağı oldu ve orada bir Ağrı Dağı meydana geliyor. Dağdan nehirler aksın ve dağdan nehirler akmaya başlıyor. Etrafta yeşillikler olsun, etraf yeşeriyor. İşte kuşlar cıvıldasın, kuş cıvıltıları geliyor. İleride belki teknoloji o noktaya gelecek. Bakın bizim bir nevi kün emrimiz oluyor bu. Yani diyoruz, düşünüyoruz, dediğimiz, düşündüğümüz meydana geliyor. Allahu Teala nurul envar, hakiki nur. Bütün nurlar ondan. Nasıl ki dijital teknolojiyle en azından sanal bir şekilde bunları yapmak şu an mümkün görülüyorsa, Allah açısından sanal olarak değil, hakikat olarak bunlar gerçektir. Hakikat olarak bunlar vuku'a gelmiştir. Ve bundan dolayı ayet-i kerimelerde halakat semavat vel arda bil hak. Allah gökleri yeri hak olarak yarattı. Yani sanal değil, bir rüya alemi değil, hakiki gerçek bir alem olarak Allah bunları yarattı. Bu şekilde ifade edilmiştir.
Kün emriyle alakalı şöyle bir probleme dikkat çekilir. Ol emri veya genel manada emir, karşımızda bir muhatap olacak ki muhataba emir verelim. Alem yoktu ki Allah aleme şöyle ol böyle ol desin. Böyle bir soru soruluyor. Buna verilen cevap şu: alem Allah'ın ilminde var idi. Yani ilmi ilahi her şeyi belirlemişti. Vücut mertebeleri, yani varlık mertebeleri muhtelif. Vücudu zihni, zihindeki varlık. Bir de vücudu harici, hariçteki varlık. Diyelim ki çok güzel bir ev hayal ederiz. Bu bizim zihnimizde vardır. Bu evi yaptığımızda gerçekte o ev gerçekleşmiş olur. İşte temsilde hata olmasın. Alem ayrıntılarıyla Allah'ın ilminde var idi. Bu adeta bilgisayarda kitabı yazmamız gibi bir şey. Yazdık, printer'a bastığımızda sayfa sayfa çıktı alınıyor. İşte kün emri o çıktıyı meydana getirmek gibi. Şöyle ifade edeyim. Mesela Allah'ın ilminde Yunus Emre diye birisi vardı. Ama Yunus Emre bundan diyelim 800 yıl evvelinde ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü. Falan anne babadan dünyaya geldi. İlmi ilahide tabiri caizse ezelde o vardı ama harici vücut bulması zamanla oldu. Benzeri bir şekilde ileride meydana gelecek neler varsa bunlar Allah'ın ilminde var ama vücuda gelmeleri zaman içerisinde olacak.